Bir oto hırsızımız eksikti, o da oldu. Böyle giderse emekli olamadan meslekten men edecekler beni.
Anlat bakalım. Neden çaldınız arabayı?
Bakın ben çalmadım arabayı.
Çalmadın demek. Peki. Bu fotoğraftaki de sen değilsin o zaman.
Evet, bu fotoğraftaki benim ama arabanın çalıntı olduğunu bilmiyordum.
Arabayı kullanan kim?
Tanımıyorum. Bilmiyorum. O gün geç saatlere kadar dışarıdaydım. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadım. Sonra baktım işte annem kızacak, babam kızacak telaşına girdim. Kalabalıktan biri ben bırakayım seni eve dedi. Ben de tamam dedim. Ne bileyim ben onun hırsız olduğunu, arabanın çalıntı olduğunu.
Hikaye anlatma bana. Konuşmazsan senin başın belaya girecek.
Hikaye anlatmıyorum. Bilmiyorum. Arabayı ben çalmadım. Çalan kişiyi de tanımıyorum.
Derdini mahkemede hakime anlatırsın. Birazdan arkadaş gelecek, yazılı ifadeni alacak. Bak kızım, kendi geleceğini düşünüyorsan doğruları söylesen iyi olur. Anladın mı?
Aras seni öldüreceğim.
Şasi numarası, boyası, plakası ben hepsini halledildi zannediyordum. Hep abim yüzünden. Ulan bari söylese, söylese böyle olmazdı. Kızın başı yanmazdı.
Hacı bilseydim benim pederin arabası boştaydı. Onu verirdim, ayarlardım sana.
Pederin arabası mı? Lan külüstür lan.
Oğlum her şey durma lan. Temiz o araba.
Temiz mi? Lan daha geçen gün virajı bile alamadık. Ölüyorduk oğlum. Ne saçma sapan konuşuyorsun lan?
Lan oğlum boş muhabbet niye yapıyorsunuz lan? Ha? Koyun can derdinde, kasap et derdinde.
Yok böyle olmayacak bu. Ben gidip her şeyi itiraf edeceğim. Ben Gizem'i orada bırakamam oğlum.
Abi saçmalama. Abi. Abi yakarsın kendini. Ya bırak.
Bırak!
Yakarsın. Abi.
Araz! Araz bak Bora haklı, bir sakince düşün Araz.
Oğlum durdur lan şu adamı.
Bir sakinleş abi. 2 dakika dinle.
Araz bak kendini tehlikeye atıyorsun, yapma.
Abicim karakola gitmek bir şey değiştirmeyecek abi. Abi.
Usta yakma kendini usta, yapma.
Abi. Bir saniye bir dur, 2 saniye.
Memur Bey, ben bir itirafta bulunmak istiyorum.
Buyurun. Dinliyorum.
Gizem Demirci suçsuz. O arabayı ben çaldım. Onu serbest bırakın.
Sıraya girsen iyi olur.
Nasıl?
Senden az önce Mert Yılmaz adında bir şahıs geldi ve o da aynı suçu işlediğini itiraf etti. Şu an içeride komiser ifadesini alıyor.
Nerede komiserin odası? Ben bir ifade vereceğim.
Hey, tamam bir dakika ya. Dingo'nun ağrı mı burası öyle? Geç otur sen şöyle gel. Gel otur. Songül komiserim. Ben de tam sizi arıyordum. Bir müsaitseniz bakabilir misiniz?
Ne oldu Ercan?
Bu arkadaşın da çalınan arabayla ilgili bir itirafı varmış.
Hı.
Karabay Lisesi'nden bir kız Gizem Demirci araba çaldığı için gözaltına alınıyor. Fakat bu arkadaş kızın suçsuz olduğunu, arabayı kendisinin çaldığını iddia ediyor.
Karabayır Lisesi.
Hı hı.
Gizem Demirci orada mı okuyormuş?
Evet orada okuyor, ben de orada okuyorum. Beraber aynı sınıfta okuyoruz.
Hatta içeride bir çocuk daha var Karabay Lisesi'nden. O da aynı suçu üstlendiği için buraya gelmiş.
Tamam ben hallederim Ercan. Sağ ol.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet nedir? Kim bu Gizem Demirci? Niye korumaya çalışıyorsunuz kızı?
O bir şey yapmadı çünkü. Onu korumaya çalışmamız falan yok.
Hı.
Ya polis abla sen nasıl polissin ben anlamadım ki ya. Ben diyorum ki bak ben suçluyum, suçumu itiraf ediyorum. Yani al beni sen tutukla, kızı da geri bırak diyorum işte.
Bana bak. Biraz sesini kıs. Yoksa ben kısarım, tamam? Hem sen nezarethaneyle mi tanışmak istiyorsun? Gel bakalım götüreyim seni bir tanıştıralım değil mi? Gel. Gel. Sonra hırsızlık şube alsın ifadeni ha? Gel canım hadi. Hadi canım yürü.
Kız.
Kız seni ilgilendirmiyor kardeşim yürü. İstediğin oldu mu Sarı?
Abla bak suçlu olan benim. O arabayı ben çaldım. Kızı bırakın. Onun bir suçu yok. Gerçek söylüyorum.
Hı, kesin sen çalmışsındır. Bize zaten suçsuzları koyarız buraya değil mi? Ha?
Lan.
Mert.
Songül abla.
Sen ne yapıyorsun oğlum burada? Sen öteki itirafçı mısın?
Evet.
Aferin sana. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Geç, geç aç kapıyı, geç. Aç. Aç gözünü seveyim. İfadeni okuduktan sonra konuşuruz. Arıza istemiyorum. Tamam? Ne bakıyorsun oğlum? Geç içeri.
Ne işin var lan senin burada? Ha?
Esas senin ne işin var oğlum burada?
Hı, dur ben tahmin edeyim. Sen büyük ihtimalle bu demir parmaklıkları özledin değil mi? Ha?
Lan seni o parmaklıklara gömerim lan.
Lan! Oğlum ne dedim ben az önce? Mert! Sakin olun. Birazdan geri geleceğim ve kavga ve gürültü istemiyorum. Allah'ım ya Rabbim ya.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.